Rabbimiz Teala Araf suresi 40. ayeti cellede ehli cehim olan, cehennem ehli olan mücrimlerin ve kafirlerin hallerinden şöyle bahsediyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû bi âyâtina. Onlar bizim ayetlerimizi yalanlayanlar. Mutlak şekilde bizim ayetlerimize, yani Kur'an ayetlerini yok böyle bir şey diyerek kesin bir dille, kesin bir kalbi sertlikle yalanlayanlar. وَاسْتَكْبَرُوا عَنْهَا ve gurura kapılarak Kur'an'dan yüz çevirenler. Normal şekilde yalanlayan kafirler ve gururiyete kapılarak Kur'an'dan yüz çevirenler var ya diyor. Nasıl gururiyet? Mesela asr-ı saadette Peygamber Efendimiz'i tanıyan insan ne diyordu? Muhammed kim ki ben onun önünde eğileyim? Muhammed kim ki ben ona senin dinini taşıyorum diyeyim? Zamanımızda nasıl gururiyete kapılıyorlar? Kur'an ve hadisleri daha düşük seviyede görerek, bir kavme indirilmiş inanç birimi görerek ve kendilerini çok bilgin ve bilge olarak tanımladığından dolayı gurura kapılıyorlar. Ne yapıyorlar? وَاسْتَكْبَرُوا عَنْهَا, Kur'an'dan yüz çeviriyorlar.